Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün sizlere son zamanlarda çok fazla soru aldığım bir konu hakkında detaylı bir video paylaşmak istedim. Domateslerinizin nasıl daha erken kızarmasını sağlayabilirsiniz? Bu hakkında çok fazla yorum alıyordum. Şimdi sizlere bu konu hakkında organik yollarla evinizde kendiniz nasıl bir karışım hazırlayarak domateslerinizi uygularsanız daha erken kızarır. O konu hakkında sizlere video paylaşacağım. Şimdi değerli üyeler, ufak bir ön açıklama yapalım. Ondan sonra yapacağınız işlem hakkında da sizlere bilgi vereceğim. Değerli üyelerimiz, özellikle domatesin kızarmasının çok fazla güneş görmekle alakası yoktur. Çünkü çok fazla güneşle alakalı bir durum olsaydı şayet seralarda yetiştirilen naylonların altındaki domateslerin hiçbiri kızarmazdı. Yani bu ne demek oluyor? Demek ki domatesin kızarmasının güneş ile herhangi bir bağlantısının olmadığı, şayet bitki besin elementleriyle alakalı olduğu durumu gösterir. Şimdi sizlere bu konuyu anlatmadan önce değerli üyelerim, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı unutmayınız. Ata tohumu almak isteyenler değerli üyeler, açıklama kısmına bıraktığım linkten Facebook hesabımızdan, yani Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı Facebook hesabımızdan bizlerden tohum almak için iletişime geçebilirler. Şimdi sizlere yapacağımız kürü anlatıp bitkilerimize uygulayalım. Değerli üyelerimiz, kullanacağımız ürün bir bardak odun külü değerli üyelerimiz. Özellikle odun külü olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Çünkü kesinlikle herhangi bir karton külü veyahut da farklı bir mangal kömürü külü, bu tarz külleri kullanmıyorsunuz veyahut da yağlı tahtaların, boyanmış tahtaların küllerini kullanmıyorsunuz. Bu normal bahçemizde, semaverimizde yaktığımız odunlarımızdan elde ettiğimiz küldür değerli üyelerimiz. Bir su bardağı odun külünün değerli üyelerimiz 1 litrelik su şişesine, yani 1'e 3 oranda. Şimdi bunun içerisinde 3 birim su var. 1 birim de odun külü katıyoruz ve bu odun külünü de şu şekilde arkadaşlar katıyoruz bakın. Ve görmüş olduğunuz üzere değerli kavanozumuz ağzına kadar doluyor. Biz bunu 1 saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz ve bu 1 saatlik dinlenmenin ardından değerli üyeler bakın iyice karışım oluyor. Bunun süzmenize veyahut da herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. İçerisinde bu şekilde odun parçaları olsa da olur. Odun külünün içerisinde bulunan fosfor ve potasyum domateslerinizin kızarmasını ve çiçek tutumunun arttırılmasını ve gövdesinin kalınlaşmasını sağlayacaktır. Yani domateslerin daha erken kızarmasını sağlayan güneş değil de fosfor ve potasyumlu içerikli gübreler de değerli üyelerimiz. Bunlar domatesin kızarmasını teşvik ederek ve domatesin daha erken kızarmasını, aynı zamanda verim ve kaliteyi arttırmanızı sağlayacaktır. 1 saat dinlenmeye bırakalım ve 1 saatin ardından bunu 10 litrelik suyumuza seyreltip bitkilerimize uygulayalım.
Değerli üyelerimiz, 1 saat geçti ve dinlenme süreci bitti. Şimdi bunun 10 litre suyun içerisine boşaltıp seyreltip bitkilerimizi uygulayacağız değerli üyeler. Şu şekilde iyice kavanozda çalkalayalım. Bu karışımı her bitkinin köküne yarım litre yani 500 milim uygulamasını yapacağız. Bunu uyguladıktan sonra zaten bitkilerinizdeki gelişim farkını gözle göreceksiniz. Tabi zirai ilaç ve gübre kadar hemen etki göstermeyebilir ama bu uygulayıp ve uygulamadığınız fideler arasındaki gelişim farkı, domateslerin daha erken olgunlaşma farkını göreceksiniz. Şimdi bahçemize geçip bitkilerimize bunu uygulayalım değerli üyeler. Değerli üyelerimiz, şimdi bu 1 litrelik bir kavanozumuzun ortalama yarım litresini bitkimizin köküne uyguluyoruz. Bakın bir miktar daha uyguladıktan sonra bu işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Sezonda bunu 3 defa uygulama yapabilirsiniz değerli üyelerimiz. Sadece bunu domateslerinizin kızarması veyahut da şey için değil, aynı zamanda kök gelişimi için, yani fosfor, potasyum hem bitkinin gövde kalınlaşmasını geliştirdiği gibi aynı zamanda kök gelişimini de sağlamakta değerli üyelerimiz. Bir sonraki bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı bereketli sezonlar.